Günün nasıl geçti hayatım? Sevgilim, ben geldim. Ellerine sağlık canım. Çok güzel olmuş ya. Allah ya sen büyük aşçısın ya. Hayatım, bulaşığa yardım edeyim mi? Bana bak, sen saçlarını mı kestirdin? Çok güzel olmuş. Sen nasıl istersen canım ya. Sen nasıl istersen öyle yaparız. Efendim merhaba. Ali Poyrazoğlu ile Gölgede Muhabbet. Gününüz nasıl geçti? Başlık, günün nasıl geçti? Şimdi yeni evli çiftler evliliğin ilk başlarında akşamları birbirlerine sorarlar böyle. Günün nasıl geçti hayatım diye sorarlar ya. Bu soru çiftlerin birbirlerine olan bağlarını sıkılaştıran çok önemli bir sorudur. Verilen cevabın bazen soranın umurunda olmaması bir şeyi değiştirmez. Önemli olan o soruyu sormaktır. O soru insanların evliliği sorgulamaktan kaçınıp birbirlerini sorgulamaya yönelten bir itelemedir. Bence eşler daha nikah masasında bu konuda birbirlerine söz vermeliler. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta her akşam eşine gününün nasıl geçtiğini soracağına ve günü nasıl geçmiş olursa olsun sonuna kadar dinleyeceğine söz veriyor musun? İlk başlarda bu soru serçelerin cıvıltısı gibidir. Sonra evlilik ilerledikçe sebep değiştirir. Birbirlerine bu soruyu sorarak birbirlerini kontrol etmeye başlarlar. Kadın günün nasıl geçti diye sorarken aslında bugün başka kadınlara bakmadın değil mi diye sormaktadır. Adamın anlattıklarında başka kadınlara bakıp bakmadığı sorusunun cevabını arar. Adam da aslında karısına günün nasıl geçti diye sorarken bugün gereksiz alışverişe çıkıp da ocağıma incir ağacı dikmedin değil mi diye sormaktadır. Olsun. Gene de bu sorular varsa evlilik bir şekilde gidiyor demektir. Evliliğe yeni başlayanlar için evliliğe giriş sorusudur bu. Günün nasıl geçti? Hani okumaya yeni başlayanlar için ilkokullarda fişler falan var ya. Ali top tut, Ayşe ip atla, Cemil ağaca çık, Mustafa ağaçtan düş, burnunu kır falan gibi. Ha, işte bu tür günün nasıl geçti, hayatım gibi sözler evliliğe yeni başlayanlar için öğrenilmesi ve söylenmesi gerekli sözlerdir.
Günün nasıl geçti hayatım? Sevgilim, ben geldim. Ellerine sağlık canım. Çok güzel olmuş ya. Allah ya sen büyük aşçısın ya. Hayatım, bulaşığa yardım edeyim mi? Bana bak, sen saçlarını mı kestirdin? Çok güzel olmuş. Ve sen nasıl istersen canım ya. Sen nasıl istersen öyle yaparız gibi sözler ilk başlarda sıkı sıkı ezberlenerek söylenmesi gerekli sözlerdir. Sonra sözler bile sıkılır sizden. Öyle olur. Sözler bile sıkılır sizden. Çıkmaz olur ağzınızdan. Evliliğiniz de tıpkı size benzeyince rahatlarsınız. Ha? Gününün nasıl geçtiğini üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Eşek gibi akşama kadar çalıştım. Bir de amirinden, başkasının hatası yüzünden azar işittim. Sen de evde çamaşır, bulaşık, temizlik, canın çıktı. Bunları sormanın da, anlatmanın da ne gereği var? Eşler birbirlerine günün nasıl geçti hayatım diye soracaklarına, gününün nasıl geçmesini isterdin diye sorsalar, anlatacak daha çok şey olmaz mıydı?